Merhaba arkadaşlar. Bu sunumumda size umudun neliğini anlatmaya çalışacağım. Umut, henüz çözüm bekleyen kişisel ve toplumsal beklentilerdir. Her şeyin kararınca olduğu yaşamsal doğamızda elbette fazla umut da zamanla bizi yıldırıp umutsuzluğa ve tükenmişliğe sürükleyebilir. Çünkü umut, beklentilerimizin gerçekleşip gerçekleşmemesi oranında olumlu veya olumsuz yönde besleyecektir bizi. Bu nedenle umut, beklentilerimiz azalıncaya kadar bizi belki süründürecek, acılara ve kendi içimizde çelişmelere, kendimizi kandırmaya kadar varan sonuçsal sorunlara neden olacaktır. O halde umut, çabasız, emeksiz bir yere varacak olan bir beklenti değildir arkadaşlar. Emeksiz varmaya çalışacağımız her erek veya olmasını beklediğimiz her istenç kör bir umuttur. Oysa ancak emekle kucaklaşan umut, kor bir umuda dönüşmeye başlar. Uçan kuşun iki kanadındadır umut, yere konmayı bekler. İşte bu emekle kucaklaşma anı, umudun olumlanmaya doğru kırıldığı, yani olumluya evrildiği noktadır. Peki, umudumuzu olumlayan, tam bu noktada onu belirleyen şey nedir? Bu, mevcut sistemsel kurgusal yaşamda evrensel ve toplumsal işlevlikle ilintili gözlemlerimizin bizi somutlayan bilincimizi harekete geçiren özgür irademizdir arkadaşlar. Öyleyse umut, oluş sürecine atılan bir adımdır. Gerçek birey olma sürecine paralel gelişen. Bu durumda ne kadar birey olacağımızla ilintili doğar umut. Sonrası bireysel potansiyelin toplumsal ve dahası evrensel potansiyele dönüşümünün kıstasıdır kor umut paydasal payında. Oysa bugün çoğunlukla egoist sistemin ürettiği cehalet, bilinçsiz iradeyi salar pratik yaşama ve kör bir umutla besler temeli olmayan yaşamsızlığı. Ve cahil cesaretiyle sınananlar, işlenmemiş bir umudun pişmeden donanımsız harekete geçişiyle sınanırlar ki, o yanılsamalı bilincin boşluğunu olumsuz duygu, düşünce ve işlevler doldurur. Veya tamamen umutsuzluklar, tükeniş ve çöküntüler. Arkadaşlar, o halde umut, içimizde her daim var olan çimlenebilecek bir tohumdur. Heraklitos der ki, umut edilmeyen umut etmezsen onu bulamazsın. Çünkü ne bir iz vardır ne de bir yol. Yeniden görüşmek dileğiyle, sevgiyle, FelsefÖz'le kaldım arkadaşlar.